Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Rasyonel sayılar test 3. Vakti yemeyelim, başlayalım hemen. Birinci ifade klasik, her kitapta bulunan bir ifadedir. Burada aldanmayacaksın. Payda eşitleme gibi bir şeye gitme. Bak dikkat et. Sonuçlar dikkat edin. A'nın bir eksiği midir B bilmem de. Bak hep tam sayı cinsinden gelmiş. Tamam mı? Yani daha doğrusu bunların işleme sokulması tam sayıları vermiş. Bak 13. Bunu mesela 2 bölü 13'ünü 9 bölü 13 topladım mı ne oluyor? 11 bölü 13 tam sayı olmuyor. Ama bunun iki katı olsa 4 bölü 13 ile 9 bölü 13'ün toplamı 1. Bunun iki katı olsa 10 bölü 11 ile 1 bölü 11'in toplamı 1. Tamam mı? Kısaca sana diyor ki yukarının iki katını al. İki katını alalım. 2a 4 bölü 13. Tek tek tabi elemanları da 2 ile çarpmış oluyorsun. Eksi 14 bölü 17. B'ye dokunma. Yaptığım ilk inceleme sonucu onu anlıyorum. Artı 1 bölü, temizle, çirkin yazma. Artı 1 bölü 11. Eksi 3 bölü 17 dedim mi? Tamam. Ki taraf tarafa toplayalım. 2a ile b'nin toplamı. Dikkat et. Paydalar eşit diye 4 bölü 13 ile 9 bölü 13 topladım mı 13 bölü 13'ten 1. 10 bölü 11 ile 1 bölü 11'i topla 11 bölü 11. Yani bu da 1. Bak eksi 14 ile eksi 13'ü topla, eksi 3'ü topla eksi 17 bölü 17'den eksi 1. Bu bunu götürür. B'nin dediği için B'yi yalnız bırakıyorum. Zaten artı 1 eksi 1 birbirini götürüyor. Kaldıralım. B ne olacak? Şunu karşıya atarım. B'nin A cinsinden değeri 1 eksi 2A olarak bulunur arkadaşlar. 1 Edirne. Şöyle diyelim. 2. Adım adım gideceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Dalmayacağız yani kısaca. Şurayı düzenleyelim ilk önce. Hatta bunu göstermeyeyim. Pardon. Şu burayı göstereyim. Çünkü neden? Şu etrafını mavi ile çizdiğim değeri bulmalıyım ki çarpma çıkarmaya göre öncelikli olduğu için onu yapabileyim. Şimdi sarıya geleyim. Sarı bölge şurayı bir düzenleyeceğim. Kenarda yapayım. 1 eksi 1 bölü x artı 1. X artı 1 ile 1'i çarp. 1'i çıkar. X artı 1. Bu bunu götürür. X bölü x artı 1. Şimdi bak. 1 eksi. Bura neydi? 1 bölü, pardon, x bölü x artı 1 değil mi? Ben biliyorum ki 1 bölü a bölü b bir ifadenin üstünde 1 varsa onun takla atılması anlamına gelir. X bölü x artı 1 ne oldu? X artı 1 bölü x oldu. Çarpı x. Çarpma önceliklidir. Bunu tekrar unutma. Şöyle götüreyim. Bununla bu gider birbirini götürür. Bu eksi bunun tamamının işareti. Öğrenci en çok burada yanılır. Eksiyi dağıtırım. Eksi x. Birin önüne de getiririm. Eksi 1. Bu bunu yine götürdü mü? Götürdü. O zaman benim sonucum eksi x olarak bulunuyor arkadaşlar. 2 Adana.
Buna az uzaklaşabiliriz. Aşağıda çarpma ve toplama tabloları verilmiştir. Tamam. Verilenlere göre x eksi y. X neymiş? A ile D'yi çarp. Sonra A al bunları topla. Oo, A, B, C, D buraları hepsini bulacağız mecbur. A ne demekmiş? Bu çarpım tablosu. 1 bölü 2'ni 2 bölü 3'ü çarp. 1 bölü 2'ni 2 bölü 3'ü çarparsam bu gider 1 bölü 3. A yerine 1 bölü 3 yazarım. B nedir? 1 bölü 2 ile 3 bölü 4'ün çarpımı. Bu çarpım işlemi yapılır. Şöyle kesiştiği yerleri buluruz. Bunların çarpımı 3 bölü 8'dir. C nedir? 2 bölü 3 ile 1 bölü 3'ün çarpımı yani 2 bölü 9. D 1 bölü 3 ile 3 bölü 4'ün çarpımı bunlara gider 1 bölü 4. Şimdi X neymiş? A çarpı D ile A'nın toplamı. Yani paranteze alabilirsin şöyle. A parantezinde D'nin bir fazlası gibi yapabilirsin ama ona da gerek yok. Çok kurcalamayalım. X'i bulalım. A neydi? 1 bölü 3. Tabloda bulduk bakın unutmayın. 1 bölü 3. D neydi? 1 bölü 4. Artı A 1 bölü 3. Bunların çarpımı 1 bölü 12. Burada da 1 bölü 3 var. 4 ile paydayı genişlet. 4 kere 1 4 1 daha 5 bölü 12. X 5 bölü 12. Güzel. Eksi diyor. Y'yi bulalım şimdi. Y nedir? B çarpı C ile D'nin toplamı. B neydi arkadaşlar? Yan tabloda bulmuştuk. 3 bölü 8. C nedir arkadaşlar? 2 bölü 9 artı D nedir? 1 bölü 4. Şimdi şu sadeleştirmeyi farklı renkle yapalım. 2'ye böl 1, 2'ye böl 4, 3'e böl 1, 3'e böl 3. Ne kaldı? 1 bölü 3 kere 4 12, 1 bölü 4. Paydayı 3 ile genişlet. 3 1 daha 4, 4 bölü 12. Yani ne çıkacak arkadaşlar? 1 bölü 3 mü çıkıyor? Hata yapmayalım inşallah. 3 kere 4, 4 bölü 12, 1 bölü 3. Y de 1 bölü 3 çıktı. Aradaki farkı bulacağız. 4 kere işlem hatası yaptım mı diye bir daha bir daha kontrol ediyorum. A çarpı D çarptım 1 bölü 12 artı A 1 bölü 3. 5 bölü 12 evet. Y'de bir işlem hatası yaptık mı ona bakıyorum. B çarpı C'nin üstüne de B ile C'yi çarp. Çarp 3 bölü 8 ne? 2 bölü 9'u. 2'ye bölü 4 1 bölü 12. İşlem hatam var mı diye tekrar tekrar kontrol ediyorum. 1 bölü 4. 3 ne genişlet? 4 bölü 12 1 bölü 3. Payda eşitleyelim. 5 eksi 4. Evet. Çünkü paydalar zaten 12'de eşitlenmişti. Burayı 1 ile genişlettiğimizi unutma. 1 bölü 12 benim sonucum olur arkadaşlar. 3 Adana. Vakit kaybetmeden 4'e doğru hızlı bir şekilde yol alalım. 4 bana ne der?
A pozitif bir ondalık sayıdır. Verilene göre sonucun tam sayı olduğuna göre A'nın virgülden sonraki kısmı. Bak. 1 de buna hiç fark etmeyecek. 3, 5, 100 de dese fark etmeyecek. İşlemi kolay yapabilmek için iyi diyeyim. Sonucu bir tam sayı çünkü. A ne olur zaman? 1 eksi 5 bölü 8 karşıya at. A eşittir. 8 kere 1 8. 5'ini çıkar 3 bölü 8. Bunu ondalıklı bulabilmek için, virgülden sonraki kısmını bulabilmek için şu paydayı onun kuvvetleri yapacağım. Onun katı değil. 20 30 olmaz. 10, 100, 1000. Eğer biraz işlem yeteneğin gelişmişse sen anlayacaksın ki şunu bil aklında yaz. 8 çarpı 125 1000'dir. Şu da üstü sayı bilgisi olsun o konuya gelmeden. 8 2'nin kübü, 125 de 5'in kübüdür. Çarpımları 10'un kübüdür. O da 1000 olur. Yani bunu 125 ile çarpmak onun kuvveti yapar. A 125 ile çarparsan 3'ü 375. 8'ini 125 çarptı mı 1000. Bir sayıyı 1000 paydası 1000 ise küsürlü nasıl yazarız virgülü? Şöyle. Şunu alayım. Virgülü şöyle başa atarız. Kaç sıfır var? 3 tane kaydırırım. 1, 2, 3 kaydırdım mı ama burada boşa gelmez. Başında virgülü unutma. 0,375. Virgülden sonraki kısmını bana soruyor. O da 375'tir. 4 Ceyhan. Yanılırsan çok işlem yapıp uzatabileceğin bir soru. Hiç gerek yok. Şurada arasında bir şey yoksa artı diyeceksin. Tamam mı? Hepsinde öyledir. 19 pratik olarak tam sayını toplarım. 35 olur. 19 16'dan. 2 bölü 7 toplamanın önceliği yoktur. Her şeyini toplayabilirsin. Şurayı biraz yanlış şekilde almışım. Şöyle. Tamam şu an oldu. 7 arada artı vardır dedim ya. 7 4 daha 11 artı 9 bölü 13 artı 4 bölü 13 eşittir. Şimdi 35 7 bak paydalar eşit ya. 7 bölü 2 artı 5 tanedir. Bunları silip yerine 7 diyebilir misin sen? Hem de nasıl dersin? 7 bölü 7 tek payda yazayım. 7 bölü 7 nedir? 1'dir. Bura 1. 35 ile topladım mı? 36. Burası 13 değil mi? 13'ü 13'e böldüm mü? Şuranın tamamı 1 değil mi? 12'ni 11 ile topladım mı da 12 değil mi? Evet. 36'yı 12'ye böldüm mü de 3 elimde kalır. 5 Ceyhan. Gelelim buraya. Bir matematik öğretmeni tahtaya bir sayı doğrusu çizdikten sonra bu sayı doğrusunda parçalara ayırmış işte her yeri. ABC'nin işareti nedir? Arkadaşlar sen şunu yapacaksın arkadaşım. Bura kaç parça ayrılmış? Bak burası bir birim gibi düşün. 1, 2, 3 parça ayrılmışsa 1'i 3'e bölersin. Her çentik 1 bölü 3 santim gibi düşün. Tamam mı? Eksi 1'den 1 bölü 3 santim geriye gitmişsin. Geriye demek eksilidir. Bunları topladım mı eksi 4 bölü 3 çıkar. Bu da ne demektir? A'nın değerini verir zaten. Şöyle yazayım arkadaşlar. A eksi 4 bölü 3. Şimdi eksi 1 ile 0 arasında 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş. Yani 1 santimdi şuranlarda. 1 santim gibi düşün. Bir birim. 4'e bölersen her bir çentik arası 1 bölü 4. 0'dan 1 bölü 4 bir çentik araya geriye gitmişsin. Yani 0'dan geriye gittim 1 bölü 4. Bu da B'yi verir zaten. Eksi 1 bölü 4.
0 ile 1 arası 1, 2, 3, 4, 5 aralık. Yani bir birimi 5'e böldüğümü 1 çentik 5, 1 bölü 5 demektir birim. 0'dan 1 bölüm ileri gidiyorsun sayı doğrusunda artı demektir. 1 bölü 5 olur. Bu da C'yi verir. A ile B'yi çarp. Eksi 4 bölü 3 ne? Eksi 1 bölü 4 çarp. Eksi C'yi aynen yaz. Eksi eksi artı yapar. Çarpma önceliklidir. Bunları götürür. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5. Bunu 5 ne? Bunu 3 ne yaparsan 5 kere 1 5 eksi 3 kere 1 3 bölü 15. Son işlemi de yaptım mı? 2 bölü 15 benim aradığım cevap olur. Gidiyoruz 6 Adana. 7 falan fiş mekan toplamının sonucunda elde edilen sayı. En küçük hangi pozitif tam sayıyla çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur. Arkadaşlar bu tarz sorular genellikle kesirli olur. Böyle bir şey böyle olur. Ne yapacaksın? Hemen cevap şudur. En sade haline getirdi mi bu kesir? Daha sadeleşmiyor mu? Altta kalan cevap olur. Neden? Atıyorum 26 bölü 14. Tamam mı? Bunu en küçük hangi sayına çarparsan olur? Bilemezsin. Sadeleşme. En sade halini getir. 13 bölü 7. O zaman 7 ile çarptım mı en küçük tam sayı olur. Yoksa onun dışında katları ayrı ayrı tam sayı yapar zaten. Şimdi bunu yapacağım mecbur. Kesirli ifadelerde, pardon ondalıklı ifadeleri nasıl yapıyorduk? Sayının tamamı eksi devretmeyen bölü devreden kadar 9 virgülden sonrasını ilgilendiriyor zaten. Artı sayının tamamı devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar 9 devretmeyenden kadar 0. Bir tane devretmeyen var. Alt taraf sırf virgülden sonrasını ilgileniyor. 42'den 4'ü çıkardım mı? Kaç olur? 38. Bir uyanıklık yapayım. Bunun paydası 90 mı? Bunun 9. 10 ile genişleteyim burayı. Tamam mı? Bak payda hepsinin 90 oldu bak. Tamam. 380 artı 217'den 21 çıktı mı da kaç eder? 196. Yanlış hesaplamadım umarım yok. 400 576 olur. Bölü 90. Biz bölünebilmede şunu işledik, uyanık ol. Yukarı rakamlar toplamı 18'dir. 9'a bölünüyor demek ki. Tamam mı? 9'a bölünüyordu. Burayı 9'a böldüm 10. Burayı 9'a bölersem 6 64 olur. Daha da sadeleşiyor. Sadeleşmesi lazım. 2'ye böl 32, 2'ye böl 5. O zaman en küçük bunu tam sayı yapan değer nedir? 5'tir diyoruz arkadaşlar. 7 Bursa. Şimdi gelelim az buçuk kıl ama artık bundan da aşina olduk. Pozitif tam sayılarda bu değer nedir? Bakın ilk şunu şöyle yapacaksınız hemen. Kesirle yazıyor. 29'u 13'e bakkal bölmesi yap. 2 kere 13 26 kaldı 3. Bunu nasıl yapıyorduk? Ortadaki, aşağıdaki, yukarıdaki taktiğine. Ortadaki artı, aşağıdaki bölü yukarıdaki. Bak 2 13 26, 29 bölü 13. Şimdi bunu şöyle yazıyorum. 2 artı e.
3 bölü 13 diyeceğim ama yukarıda 1 var. Onda da şu kuralı aklıma getiriyorum. 1 bölü A bölü B, B bölü A'dır. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? 1 bölü 13 bölü 3 yazabilir miyim? Evet, takla attırdığı zaman 3 bölü 13 aynı şey geliyor. Güzel. Şimdilik bunu yazdım. O zaman A'nın direkt değeri çıktı. 2. Şöyle kenara not edelim. Şimdi burayla benim işim kalmadı. Bura nedir? Bak 1 bölü B artı 1 bölü C. Buralara geldim. Peki. Şimdi bu aşağıda buraya eşit o zaman değil mi? B artı 1 bölü C 13 bölü 13. 13 bölü 3 pardon. Yukarılar eşitse aşağıda eşit olmak zorundadır temel bilgiyle. Buranın 1 olması lazım. 13'ü 3'e böleyim bir. 4 kere 3 12 kaldı 1. Şöyle 1 artı 1 bölü C yazayım. Bunu nasıl yazarsın normalde? Ortadaki artı aşağıdaki bölü yukarıdaki değil mi? 4 artı 1 bölü 3 değil mi? Aha direkt sağladı. B 4 çıktı. Tam kısmı. C payda da 3 çıktı. Bunların toplamı 2, 6, 3 daha 9 benim aradığım cevaptır. 8 Denizli. Az dikkat edince zor olmayan bir soru. Dikkat edelim yeter ki. Şimdi şöyle azıcık da şıklara mı yanaşsın? Neyse şıkları en son buluruz. Bir ölçü kabını eşit hacimde 4 eş bölmeye ayıran kalın çubuklar ile bu çubuklar arasındaki bölmeleri eş bölmelere ayıran ince çubuklar birinci durumdaki gibi gösterilmiştir. Birbirine karışmayan mavi, turuncu ve yeşil renkli sıvılar ölçü kabına sırasıyla konulduğunda ikinci durumdaki gibi görünüyor. Mavi, turuncu ve yeşil renkli sıvıların hacimleri sırasıyla VM, VT ve VY olduğuna göre bunların hacim sıralamaları nedir arkadaşlar? Burayı kaça bölmüşüm ben? 1, 2, 3 bölüm. Burayı kaça bölmüşüm? 1, 2, 3, 4. Burayı 1, 2, 3, 4, 5. Burayı 2. Bunların her birisi eşit hacim dedi. O zaman bu her bir bölüm 2, 3, 4, 5'e bölünebiliyor. Yani bunların bir katıdır değil mi? Hepsinin ortak katı olması lazım. Bu da en az 60 olur. 2, 3, 4, 5'in okekini yapabilirsin. Yani şunların her biri 60 gram az. Tamam mı? Bunu 3'e böldüğünde her bir çentik burada 20 gram değil mi? 60, 1, 2, 3, 4'e böldüm mü? Şuradaki her bir aralık 15 değil mi? Evet. 5'e böldüğün zaman 60'ı buradaki her bir aralık 12 değil mi? 2'ye böldüm mü 60 alıyor ya tamam. Bura 30 değil mi? O zaman temel bilgine başlayalım. Mavi en alttan başlamış. Burayı komple doldurmuş. 60. Bir tane de şuradan almış. Yukarı değil, yukarıdan. Oradaki her bir birim 12 değil miydi? 12 daha mavi 72 çıktı mı? Güzel. Şuraya yazayım. Turuncuyu hesaplayayım. Bak buranın tamamı 60'tı zaten her bir çentik. Şu bir 12'lik var ya. Buradaki her bir parça 12'li çıktı. Şuraya kadar 48. Yukarıdaki her bir parça neydi? Şu çentikten yukarısı 15'ti. Şurada 15. Topladığın zaman 63. Turuncuda ne oldu? 63. Yeşile bakıyorum. Bak bu yeşil şuranın tamamı her bir çentik kalınlar arası 60'tı. Bir 15'liği kaybettim. Şura ne oldu o zaman? 45 değil mi? Yukarıdaki her bir çentik nedir? Şuradan yukarısında 20 idi. O zaman yeşil de 65 çıktı.
Küçükten büyüğe dizelim. 63 küçüktür. Yani turuncu küçüktür. Turuncunun hacmi. Hacim turuncu. Küçüktür. Ondan sonra 65. Hacim yeşil. Küçüktür. Hacim M. T, Y, M. Dikkat. Alt harflere dikkat etmezsen kaçırabilirsin. Tamam mı? T, Y, M gidersen o zaman cevabı da Bursa olarak buluruz. Pardon. Geldik buraya arkadaşlar. Yanlış yerlere gittik. Şimdi burada gereksiz yere çok işlem yapmayacaksın. Dikkat edeceksin. Neden? Burada payda işlemeye kalkarsan feriştahın karışır. Bak 3m bölü m artı 1 bölü m diye yazabiliyor musun kalp metodu? Hatta onu şöyle göstereyim daha kalıcı olur. 3m bölü m 1 bölü m. 3m'yi m'ye bölersen 3. Artı 1 bölü m. Şimdi şurayı düzenleyeyim, sonra önünde eksi var. Bunu da aynı şekilde ayırabiliyorum. Bunu buna, bunu buna. 2n bölü n 2, 3 bölü n. Bunun değerini buldum. Önünde eksi var. Bu tamamının eksisidir. Buna dikkat et. Eksi 2 eksi 3 bölü n 7. Bak 1 bölü m eksi 3 bölü n. Tamam, bunları aldım. 3 eksi 2 1. Karşı eksi 1 olarak geçer. Bunun değeri 6 mı? Tamam. Şöyle yapalım. Bu kenarda bulduğum bilgi olarak kalsın. Bu değer nedir? Arkadaşlar ben bunu şöyle yazabilir miyim? 3m bölü m çarpı n eksi n bölü m çarpı n diye yazabilir miyim? Payda aynı. Zaten tek payda da yazabiliyorum yine bilgimle. Peki buraya geliyorum. Bu sadeleşebilir. Bu da ne kaldı? 3 bölü n eksi 1 bölü m. Aha. Bunun tam eksiğine çarpılmışı, dikkat edin. Aynısı deme sakın. Eksiğine çarpılmışı zaten ne oluyor? Eksi 6 oluyor arkadaşlar. 10 Bursa. Şimdi bu ifadenin değeri A'yı gel seninle beraber inceleyelim. 0,0A alt alta topladım mı daha kolay görüyorsun. Virgülleri alt alta denk getir. 0, 0, 6. 3, 0, 6 pardon 2, 0 yazmışım. 3, 0, 6. Sonra 0,5 0 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taraf tarafa topla, zaten olayı çözeceksin. Bak 0 virgül. Burada 0 var. Şurada 6 var. Sonra 0, 6, 0, 6. Her 0, 6 devam ediyor. Yani A'yı şöyle değerlendirebilir miyim ben? A demeye bir daha gerek yok. İşte diyelim. A eşittir 0,06 daima tekrar ediyor. Bunu devirliğe çevirmek kolay. Sayının tamamı. Eksi devretmeyen zaten yok. Bölü devreden kadar 9. 2 tane 9. Sadeleştirdim mi? 3'e sadeleştir. 2 bölü 33. A'nın değerini 2 bölü 33 diye buldum. Bu ilk bilgi. Peki.
B'nin değeri baba dikkat et. B'yi şöyle yapalım. Bu 3 bölü 0,3'tür. Bunu 100 mü? 3'ü 100'e bölmek demek 0,03'tür. Bu 1000'dir. 3'ü 1000'e bölmek demek 0,0,003. Topladım mı zaten aynı mantığa geliyor. 0,3333. Bu 0,3 devirdir. Bu da 3 bölü 9'dan 1 bölü 3'tür. B'yi de 1 bölü 3 buldum mu ben burada? A'nın B'ye oranı. Yani 2 bölü 33'ün 1 bölü 3'e oranı. Birinciyi aynen yaz. Çarpı ikinciyi ters çevir çarp. Tamam. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 11. Yukarıda 2 çarpı 1'den 2, aşağıda da 11 çarpı 1'den 11 kaldı. 2 bölü 11 benim aradığım cevap oluyor. 11 Bursa. Evet. Klasik rasyonel sayılar sorusu. Aşağıda 36 tane eşkenar üçgenden oluşan şekil verilmiştir diyor. Tamam, ondan sonrası beni ilgilendirmiyor. Şimdi dikkat edin. Diyor ki mavi renge boyalı üçgenlerin alanları toplamının turuncu renge boyalı bu üçgenlerin alanları toplamının oranı A. Boyalı olmayan, buraları iyi okumak lazım. Boyalı olmayan üçgenlerin alanları toplamının bütün şeklin oranında o alanın oranı B'dir. Buna göre A artı B kelime yapmış. A'yı bulalım. A. Mavi renklilerin turuncuya oranı böyle şey halinde getir görebilirsin. Şimdi mavi kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Turuncu kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. 10 bölü 9. A'yı 10 bölü 9 diye şuraya yazayım arkadaşlar. Peki güzel. Bir daha belki gerekir diye bunları temizleyelim. Peki. B neymiş? Bu ne babacığım? Bu niye böyle geldi? B. Boyalı olmayan, boyasız diyelim. Boyasızların toplamı tüm alana oranı. Boyasız kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane. Tüm alan nedir? Tüm alan bak bu satırda bir tane var. Burada 3 tane, 5 tane, 7 tane, 9 tane, 11 tane var. 20, 27, 30, 35, 36. B de bu. A artı B diyor. A 10 bölü 9'du. B de 17 bölü 36 idi. Paydayı bunun 4 ile bunu 1 ile genişletip 36'da eşitleyelim. 4 kere 10 40. 17'ini topladım mı? 57 bölü 36. Yukarı 3'e bölü 19. Aşağı 3'e böl 12. 19 bölü 12 de zaten bunların toplamını verir. Denizli. Yine soruları bitirdik. Bazen gazımı alamıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.